Herkese yeni bir videodan selamlar. Evet, öncelikle bayağı uzun zaman oldu vlog çekmeyeli. Sesim için de kusura bakmayın, hastayım. <laughs> Yaz mevsiminde nasıl hasta olmayı becerdim en ufak fikrim bile yok. Ama olduk. Yapacak bir şey yok. Bugün Zehra, ben, Gökmen birlikte vakit geçireceğiz. O yüzden dolu bir gün olacağını düşündüğüm için de vlog başlatmak istedim. İstanbul'a geldim bu arada. Bu hafta sadece İstanbul'dayım. Daha sonrasında tekrardan Sakarya'ya geri gidiyorum. Ee, Sakarya'da da pek yapacak bir şey yok açıkçası. Hep evdeyim. O yüzden oralarda da pek video çekmedim. Yani vlog çekmedim, video çektim ama İstanbul daha dolu geçiyor benim için. Hani vlog çekmek için vesaire. O yüzden burada artık çekeceğiz. Şimdi e, birazdan evden çıkacağız. Makyajımı yapacağım. Tek o kaldı yani tek onu bıraktım <laughs> videoya. Geri kalanlar artık dışarıda olacağız. Giyindim. Zaten duştan çıktım. Şu an böyle olmayacak saçım. Bakacağım saçımın çaresine. Aklımda bir fikir yok saçımı ne yapacağımla alakalı ama başlayalım. Gidiyoruz. Kargomuz geldi galiba. Zehra, kargomuz geldi galiba.
Şey.
Düzleştiricin gelmiş olabilir. <laughs>
<laughs> Olabilirdi. Ama ellerim yağlı şu anda.
Ben, ben açarım kapıyı. Düzleştirici sipariş etmiştik de. Bakalım o mu gelmiş.
Çok heyecanlandım.
Düzleştirici gelmemiş. Bizi bir sabitleyelim şöyle. Biraz yamuk musunuz? Bana mı öyle geliyor? Makyaj malzemelerim hala böyle kutuların içinde. Aa, oturunca kayboldum. Dur. <laughs> Geliyorum. Gıcırdayan sandalyemi özlediğinizi düşünüyorum. Hala kutularda, yani geldik buraya ama hala yerleşmedik. Geri gideceğiz zaten, o yüzden yerleşmeye gerek yok.
Nemlenelim güzelce.
Böyle bir şey aldım yeni. Böyle. Denedim bakın. Oha! Sadece iki pompa sıktım. Bitmiş bile. Ne ara bittin? Neyse, böyle bir şey. Böyle açıyorsunuz. Böyle diye emiyor. Su bazlı bir nemlendirici. Ay, çok oldu bu, hatta bu. Yeter bence. Makyaj bazı için ideal bence. Çünkü yapış yapış bırakıyor biraz cildi bir süre. Böyle hemen emildi. Şimdi devam edelim. Bu sıcak havada hiç fondöten, carçurt uğraşamam. Sadece kapatıcı yapalım göz altımıza. Bu arada Instagram kapalı. Yani birkaç gün oldu. Bir dört gün falan olmuştur herhalde kapalı olalı. Niye açmıyorsunuz Instagram'ı? Güzel bir şeyler paylaşıyorduk. İki. Hadi üç olsun. Ne alaka mesela? İnanın hiç güneşlenmedim. Sıfır. Hiç güneşlenmememe rağmen böyleyim. Hep gölgede durdum sahilde falan ama her günümüz tabii sahilde geçtiği için bir noktadan sonra güneşte olmasan dahi yanıyorsun. Camı biraz daha aç.
Cadde kenarında oturmak böyle Cadde kenarında oturmak böyle bir şey. Görüyorum.
Ya!
Yeter. <laughs> Zehra da gülüyor bana içeriden. Pudrayla sabitlenelim hemen. Bu arada daha önce hiç kendimde baking denemedim. Böyle pudrayı bekletme işlemi yani baking. Onu bir denemek istiyorum. Bakalım ne gibi bir fark olacak. Biraz merak ediyorum. Şöyle birazcık ısıtmak istiyorum. Bu arada koltuğumun bir tane vidası galiba düşmüş bir yere. Onu bulamadım. O yüzden gıcır diyor. Yeni koltuk alana kadar artık bu böyle gıcırdamaya devam. Bizim evde de şey vardır mesela. Bir şey bozulur mu? Hani onu bozuk haliyle on beş sene falan kullanmaya devam edersin. Ufak bir telefon konuşması sonrası geldim tekrardan. Böyle bir far sürdüm. Gayet yeterli sanki. Şöyle bir siyah farım var. Bu benim günlük makyajım. Genelde çok abartılı durmasını istemediğim zamanlarda hafif kahve tonlu bir far geçip kirpik diplerime de siyah far geçiyorum. Kirpiğime bakın.
Selam.
Selam.
Yine ben her zamanki gibi.
Bu arada gömleği de bilerek alıyorum. Hastayım, daha çok hasta olmayayım diye.
Soran sorana, bak seni bana konuşmama hakkımı kullanıyorum.
Tint süreceğim yanaklarıma. Parmağıma izi kalıyor bu tintlerin. O yüzden parmakla aslında uygulamak istiyorum da. Eldiven verir misin? Benim teknik. Lateks eldiven takın tint sürerken. <laughs> Zehra başka bir şey yapıyorum sandım.
Ne yapmaya çalışıyorsun şu an?
Çok hızlı olmam lazım. Hemen sabitleniyor. Bu ne? Bakın parmağınızda kalmamış oluyor tint.
Hatayı ikilemem ben.
Mikrofon.
Aa, artık dünyamda değilsin, umurumda hiç değilsin. Ne olmuş seni sevdiysem, bak yeniden doğdum ben.
Yine kargo geldi. Çok heyecanlı.
Heyecanlarımda.
İnşallah bizim kargo. Adamı çekmeyeyim lan bir anda. <laughs> Düşünsene bir anda kamerayı çıkartıyor.
Kamerayla şuradan gizli çekim yap. Evet, teşekkürler.
Gelmiş. Çok heyecanlıyım. Hayırlı uğurlu olsun Zehracığım.
Dur.
Hadi hemen, hemen aç.
Hemen açıyoruz. Hemen açılış videosu.
Hemen aç. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım, yerimde duramıyorum.
Bu herhalde kutusu.
<gasps> Çok tatlı.
Ürün küçük ve tam böyle elimlik.
Evet, tam tam seyahatlik bu arada gerçekten. Evet, çok tatlı.
Yakıştı mı bana?
Evet.
Hmm.
Ya bence düzleşir ya. İki kere de düzleşir.
Evet. Mesela Zeyra'nın en kıvırcık saç tutamını alayım arkadan. Duş aldığı için ıslak saçları. Şunlar mesela kurumuş. Görünüyor mu? Bukle bu şekilde. Bu şekilde yapıyor.
Bence olmuş.
Ve çok hafif.
Evet, bayağı hafif çünkü küçük.
Oyuncak gibi. Evet. Çıkıyoruz şimdi evden. Ay düşüyordum. Şunları mı giyeceğim? Gidiyoruz. Karnım ağrıyor. Neyse. Sağlıklıyım, mutluyum, huzurluyum. Sağlıklıyım. Tıraş olmuşsun.
Sağ ol.
Bakımlı erkek. <laughs>
Bu ha kurt bakışı.
Buraya ne zaman gelsem kendimi yurt dışında hissediyorum. Ay çok sıra var.
Korktum ama ben şu an.
Ay şu an hiç Türk yok burada. Herkes turist. Korkma. Bir şey yok yani.
Bir şey olmaz değil mi?
Çok kısa sürüyor zaten.
Bismillah deyip binelim ama.
Daha önce binmedin mi sen?
Bindim bir kere ama o zaman da gözüm kapalı bindim.
Hatta gece binmiştik. Bu sefer gündüz.
Evet, daha korkmuştum.
Daha güzel işte. Gözünü aç, etrafına bak.
Ya benim köşeye.
Korkuyor. Sakin ol.
Güzel.
Ee, biraz şöyle çekilebilir misin? Video çekeceğim de. Teşekkür ederim.
Instagram'a hikaye atamıyoruz peki.
Şimdi vapurların oraya yürüyoruz. Şu anda aynı çölde yürüyormuşum gibi hissediyorum. Güneş çünkü tam tepede. Bakın. Nerede güneş? Aha. Tam tepe. Güneş mi o?
Yok ay.
<laughs>
Sığınırdım yağmurlarına. Sen böyle değildin. Çok severdin, seni kırmışlar onlar.
Kuruduğunda kalbim, sığınırdım yağmurların.
Tamam da.
Baş koymuşum Türkiye.
Sev beni. Beni sever misin? Zehra'nın beni kaydettiği şekil.
Bacımsın.
Kameradan önce şey bir tane vardı ya, How I Met Your Mother'daki adam.
Yani Barney Stinson.
Aynen ona benziyorsun. Hemen fotojenik fotolar. Hadi üçümüz seferli bakış atacağız. Böyle.
Bombastic side eye.
Az önce şurada oturuyorum. Bir anda kafasını şuradan çıkardı. Göster.
When I was sit there. Ha.
Böyle bakıyor.
Bu kadar.
Sonra ufak bir çığlık attım.
Tüm vapur yukarı çıktı. Ben de hiçbir şey olmamış gibi aşağı indim çünkü utandırılmaktan hoşlanmam.
Ben de korkutulmaktan hoşlanmam. Sonunda geldik. Şükür. O kadar uzun sürdü ki. Herkes baygınlık geçiriyor. Bugün hafta içi olmasına rağmen aşırı kalabalık burası. Hava güzel diye herhalde.
Kolay gelsin. Sen ablanın yanına geç.
Yemeğimizi yedik. Şimdi biraz dolaşıyoruz. Aşırı sıcak. otuz dereceymiş hava. Ama bence hissedilen kırk derece falan. Burada bir tane takıcı var. Şimdi ona gireceğiz. Birazcık takılara bakacağız Zehra'yla. Bakayım. <laughs>
Evet.
Kitap kurdu gibi olmuş. Gözlük üstüne gözlük. Ay bu tipim ne? Bana hiç böyle şeyler yakışmıyor.
Abla ben bunu... Gel bakayım ikimiz kameraya dön. Bir bakayım.
Zehra yürüyen takı olarak.
Kollarımda var bak, boynumda da var.
Bu arada az önce yaşadığım bir olayı anlatmak istiyorum.
Aşağıda.
Girdiğimiz yemek şeyinde yani bir lavaboda kilit olmaz mı? Tuvalete girecektim. Kapı da löps diye açıldı. Kilitlememişler yani. Kilidi yok kapının direkt.
Ha.
Ondan sonra ben de içeri girdim ve içeride bir kadın vardı ve tuvalet o kadar büyük ki kadının dolu demesi duyulmuyor asla. Hani tuvalete giriyorsun böyle bayağı şeyde uzun bir koridor gibi böyle.
Hı hı.
Ondan sonra neyse açtım böyle kadınla göz göze geldik yani o kadın tuvaletini yapıyordu. Ben öyle kaldım. Çok utandım.
Ama bir şey olmaz. İkiniz de kadınsınız sonuç olarak.
Ya öyle ama yani bir tuvaletin kapısının kilidi olmaz mı?
Yani erkek olsa ayrı.
Bunu soruyorum gerçekten. Şu kilitleri yapın. <laughs> Sonra hemen oradan uzaklaştım. Sonra kadın tuvaletten çıkınca bana baktı. Ben ama ona bakmadım. <laughs> Arkamı döndüm kadına.
Öyle olan var mıdır kız, beyni olmayan biri?
Var ya Zehra.
Var. Deniz analarının beyni yokmuş.
Şey gibi. Pamuğun suya daldırırsın gibi bir şey olur ya. J for men.
Sudan çıkmış pamuk.
Ben takı kadınıyım. Sen takarsın takmazsın beni ilgilendirmez. Ben takı severim.
Tamam. Bu arada şu an waffle yemeye gidiyoruz.
İyi.
Biz buraya hep geliyoruz. Buraya benim getirmediğim arkadaşım yok. Çok güzel değil mi? Sen de geldin.
İhtiyacımız olan Eminim bende sıkıntı yok.
Evet, çok güzel, çok beğendim.
Ya içerisi de çok güzel ve waffle'ı da çok güzel. Ben zaten bir yer aman keşfetmeyeyim. Hep aynı yere gidiyorum böyle. Bir yer keşfettikten sonra.
Ama ben çok beğendim. Normalde waffle sevmeyen bir insanım. Her yerde yemem. Bu çok güzel.
Senin saçını maviye boyayalım mı? <laughs> Ben de.
Ha, cancık şeyden. Bir de sıfır beşe al dik çek. Böyle.
Gözüküyor musun?
Ceyda'cığım çocuklar için uyku vakti.
Bence bana yakıştı, ne dersin? Gözüme girecek etiketi. Ay yok ya, yaşlı göstermiş beni. Ne yapıyorsun bakayım sen? Ne yaptın?
Çaldı.
Yalan söyleme, öyle sanacaklar gerçekten. Evet, geldik bizim <laughs> mekana.
Ne kadar
Bizim waffle mekanı. Tövbe estağfurullah. Merhaba. Ne yapalım temelini?
Şöyle bir siyah çikolata.
Bakın. Burayı o yüzden çok seviyorum. Çok güzel değil mi Zehra? <laughs> Bu arada eve dönüyoruz artık.
Ama
Ee, saat beşi geçiyor, yani beş buçuk oldu.
gözüme toz kaçtı.
Ağlamıyorum. Gözüme soğan kaçtı kanka.
Soğanın burada ne işi var? Doğru düzgün yalan kurbanı.
Motosiklet kaçtı gözüne. Oy. Eve geldik. Canım evim. Canım evim gerçekten. Hemen makyajımı temizleyip pijamalarımı giyip yatağa atacağım kendimi. Temizlendim. Arındım.